Sizler şimdi Kültür Sanat ekibimizin hazırladığı etkinlik haberini izleyin. Biz de saat 7'ye hazırlanalım.
Klasik Türk Sanatları Vakfı ve Fatih Belediyesi'nin işbirliğinde hayata geçirilen 2. Yeditepe Bienali devam ediyor. Berkan Karpat küratörlüğünde gerçekleşen Bienal, İstanbul'un 4 seçkin mekanı, Süleymaniye Külliyesi İmareti Darüzziyafe, Nuruosmaniye Camii Mahzen, Yedikule Hisarı ve Fatih Cam Küp Sanat Galerisi'nde ziyaretçilerini ağırlıyor. İkinci Yeditepe Bienalinde 226 sanatçıya ait 282 eser 7 Mart'a kadar ziyaret edilebilir. Akbank Sanat ve Psike Sinema ve Psike Art işbirliğiyle düzenlenen sinema ve psikiyatri seminerleri yeni sezonda sinemanın hayat bilgisi dersleri başlığıyla devam ediyor. Koordinatörlüğünü Profesör Doktor Mehmet Emin Önder'in yaptığı seminer dizisinin üçüncüsü 16 Şubat Çarşamba günü sinemanın hayat bilgisi dersleri Kibir başlığı altında.